Bu video kendini akıllı sanan civcivlere bir uyarı olsun. Piyasalar senin dediğin gibi şanşanlı geçen bir kumarhane değil. Donuna kadar alırlar, haberin ne ki? Ruhun duymaz. Geçelim esas konumuza. Boğa sezonunda dikkat edilmesi gereken en önemli nokta doğru stratejiyi belirlemektir. Yatırımcılar öncelikle temel analiz, fundamental analysis ve teknik analiz, technical analysis yaparak hangi projelerin uzun vadeli potansiyele sahip olduğunu değerlendirmelidir. Ayrıca risk yönetimi büyük önem taşır. Piyasanın aşırı volatil olabileceği bu dönemde stop loss emirleri kullanmak ve portföyü çeşitlendirmek akıllıca bir hareket olacaktır. Boğa sezonu aynı zamanda yeni projelerin ve teknolojilerin öne çıktığı bir dönemdir. DeFi, merkeziyetsiz finans, N F T'ler, değiştirilemez tokenlar ve Web üç gibi alanlarda inovasyonlar hız kazanır. Bu trendleri takip etmek, geleceğin kripto devlerini erken keşfetmek anlamına gelebilir. Ancak unutulmamalıdır ki boğa sezonu sonsuza kadar sürmez. Piyasa döngüleri boğa sezonunu genellikle bir ayı sezonu, bear market, takip eder. Bu nedenle karlı pozisyonları zamanında realize etmek ve aşırı iyimserlikten kaçınmak önemlidir. Kripto para boğa sezonu hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için büyük fırsatlar barındırır. Ancak disiplinli bir yaklaşım ve doğru bilgiyle hareket etmek bu dönemden en iyi şekilde yararlanmanın anahtarıdır. Umarım bu metin işine yarar. Kripto dünyasında her zaman risklerin farkında olarak hareket etmeyi unutma. Başarılar dilerim. New Chat.